Merhaba sevgili akrepler, yükselen ve ay burcu akrep olanlar. Ekim iki bin yirmi bakalım size neler getirecek? Bunlar genel yorumlardır. Lütfen yükselen ve ay burçlarınızı da dinlemeyi unutmayın. Hatta doğum haritalarını bilenler, ikinci, dördüncü, beşinci ve altıncı evlerine konumlanan diğer burçları da dinlesinler derim. Genel yorumlar için üç kart seçeceğim. Para durumu için bir kart seçeceğim. Ve aşk mesajları için de ilişkisi olanlar ve olmayanlar için Tuğçe Işınsu'nun destesinden birer kart seçeceğim. Evet bakalım. Evet sevgili akrepler, tekrar hoş geldiniz. Ee, biraz karışık enerjiler var. <laughs> Ee, yani tarot için değil ama aşk mesajları için biraz karışık olduğunu söyleyebilirim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bazı şeylerin ortaya çıkacağı, bir takım bekleyişlerinizin sonuçlanacağı ve insanların, diğer insanların sizinle ilgili uyanışa geçeceği, sizin de kendinizle ilgili kendinizi keşfedeceğiniz bir dönem olacakmış gibi. Yani bir dönem bitecek, öbür dönemi başlatacaksınız. Bakın burada bir kıyamet senaryosu var gördüğünüz üzere. Tabi bu gerçek bir mahkemeye de işaret edebilir. Kişinin kendi içindeki mahkemesi de olabilir. Etrafınızdaki insanlarla veya ilişkinizle bir hesaplaşma da olabilir. Ama genel anlamda bir hesaplaşma olacakmış gibi duruyor. Ee, tabii ben bu durumdan sizin karlı çıkacağınızı düşünüyorum. Çünkü kılıç ası var. Ee, aslar biliyorsunuz şans, fırsat kartlarıdır ve umulmadık anlarda karşımıza çıkarlar. Belli ki Ekim iki bin yirmi sizlere öncelikle mantıksal anlamda e, ciddi e, şanslar ve bereketler getirecek. Ve kendinizi iyi ifade edeceğiniz bir süreç olacakmış gibi. Tabii e, bir takım blokajlar, kötü etkiler var ama bunlar sizin zihninizde. Sürekli önünüzdekilere odaklanıyorsunuz ama bulutların arasından bakın size sunulan bir fırsat da var. Yani diyor ki Ekim iki bin yirmide hem burası hem burası önünüze fırsat çıkacak sevgili akrepler. O fırsatları iyi değerlendirin. Hem e, zihnen mantıksal hamleler gerekecek hem de duygusal hamleler gerekecekmiş gibi. Ama bunları iyi değerlendirirseniz bir sıkıntınızın olacağını düşünmüyorum. Maddi açıdan da veya iş açısından da artık kendi özgürlüğünüzü ilan ettiğiniz bir dönem olacak Ekim iki bin yirmi ki burası çok önemli. İmparator çok büyük bir enerji, çok güçlü bir enerji, bir e, aktif enerji, eril enerji.
Ee, belki yükseleninde Koç, Aslan, Yay burçları olanlar varsa daha çok etkisinde olacaklardır bunun diye düşünüyorum. Ee, ama çok güçlü bir enerji olarak karşımıza çıkıyor. Belki kendi işinizin patronu olma yolunda, belki bir terfi alma yolunda, belki var olan başvurunuzun kabul edilip e, işe başlaması yolunda önemli bir adımmış gibi geliyor İmparator kartı. Ve aynı zamanda size destek olacak birine de işaret ediyor. Şimdi burada ilişkisi olanlar için gelen karşılıksız aşk, hayal kırıklığı kartı sanki e, ilişkisi olan arkadaşlarımın yaşayacağı büyük bir soruna işaret ediyor gibi. Ki burada da aslında bakın kupaların dörtlüsüyle gördüğümüz duygusal anlamdaki bocalama belki de bununla ilgili olabilir. Ama sanki şurayla birlikte düşünüyorum. Yani tamamen bir hayal kırıklığı değil de var olan sorunların büyütülmesi ve iyiliklere gözün kapatılması gibi bir durum söz konusu olabilir ilişkinizde. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele, enerji olarak onu çağır. Tabii ilişkisi olanlar için belki hani geçersiz bir şey olabilir bu. Yani zaten hayatınızda biri varken niye onu tekrar çağırasınız? Ama belli ki e, ilişkisi olanlar bir takım bocalamalar yaşayacaklar. Ama şunu unutmayın. Bu tabii ki en yüksek ihtimal. Yani o yüzden yükselen ve ay burcunuzu da mutlaka dinleyin diyorum. Ee, ama en yüksek ihtimal olsa bile yine de bunu bir uyarıcı olarak kabul edin. Demek ki ilişkinizde bir takım problemler olabilir. Siz bunları önceden sezip ona göre davranabilirsiniz. Belli ki bir takım hayal kırıklıkları yaşayacaksınız veya bu hayal kırıklıklarını yaşamaya müsait bir dönem olacak Ekim iki bin yirmi sizler için. Ama ne diyor burada bakın? Hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol, onunlaymışsın gibi yaşa, olmuş bil. Demek ki o kötü enerjiden kurtulup kendinizi iyi enerjiye hazırlamanız gerek. İlişkinizle ilgili kötü bir şey hissederseniz bunu hatırlayın ve tekrar dönüp dinleyin. İlişkisi olmayanlar için de onu bekle kartı geldi. Aşka dair isteklerin olacak. <laughs> Doğru yoldasın, ümidini kaybetme, işaretleri takip et ve inan. Bakın şurası için söylüyor. Belli ki fırsatlar çıkacak. Yani burayı hem buraya hem de buraya e, uyarlayabiliyoruz açıkçası. Zaten kılıçası da fırsatlardan bahsediyordu. Demek ki beklemeniz gerek sevgili akrepler. Hala abone değilseniz kanala abone olmayı, videoyu likelamayı ve diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi bir ay diliyorum.